Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Onlar da satılıyor.
Evet.
Şu an 5 noktada yeşil konaklarımızla ilgili ki bu yeşil konaklarımız aslında gençlik merkezi, bilgi evi şeklinde kullanacağımız mahallemizin sosyal dokusuna hizmet edecek binalarımız. Şimdi Fahri Kayan bölgemizdeki inşaatımızı inceledik. Ama bununla birlikte de 5 noktada yine çalışmalarımız devam ediyor. 11 adet muhtar evimizin çalışması devam ediyor. Aşevimiz tamamlanmak üzere. Temizlik birimimizle ilgili kademe olarak kullanacağımız ve temizlik biriminin kullanacağı çalışmalarımız da devam ediyor. İnşallah kış gelmeden bütün bu inşaatlarımızın bitirip inşallah açılışını gerçekleştireceğiz.
Bunlar içine dolacak.
Ondan sonra filizlerimizden bağlanacak.